Ege TV'den herkese merhaba, ben Tansel Ergün. Yaşamla alakalı pek çok konu hakkında konuştuğumuz Korhan Özduru ile Bence programıyla tekrar karşınızdayız.
Herkese merhaba.
Merhaba hocam.
Merhaba Tansel.
Geçen hafta standartlar hakkında konuştunuz.
Evet.
Yani ben birçok insanda farkındalık oluşturduğumuzu düşünüyorum.
Umarım öyledir. Eğer farkındalık oluşmaması senin standardınsa zaten onda da belki çok işe yaramayabilir.
Doğru.
Ama o öyle bir konu ki eğer onu çözebilirsen bu tıpkı şeye benziyor. Değişim randevuda bahsettiğimiz gibi. Kötü hissetmeyi umursamama kafası var ya, o hani kişisel gelişimin en üst noktası.
Hı. Evet.
Kötü hissetmeyi umursamama kafasıyla yani standardını o hale getirebilirsen zordur. Hiç kolay bir şey değil. Kolay olmadığı için zaten pek çok işi yapamıyor.
Hı hı.
Standardını o hale getirebilirsen pek çok şeyi halledersin. Halledemediklerinde bile halledemediğin şeyin ızdırabını yaşamazsın.
Hı.
Ya da daha az yaşarsın. <laughs> Bilmiyorum.
Peki bu akşamki konularımız neler?
Peki. Ben bu akşam biraz karartacağım.
Hı.
Biraz gerçeklerden bahsedeceğim. Gerçek gerçekler, siyasal gerçekler değil. Öz, net, sevimsiz de olsa net gerçekler. Yaptığımız her şeyi niye yapıyoruz Tansel? Buradaki işleri, dışarıdaki insanlar, işten geliyorlar, eve gidiyorlar. Aile kurmaya çalışıyor, kimisi ayrılıyor, kimisi barışıyor, kimisi evleniyor, kimi çocuk yapıyor, kimi okula gidiyor. Bir sürü yani herkes, kimi savaşıyor.
Hı hı.
Bak şimdi dışarıda pek çok savaş var ya da işte bir sürü bir şey var. Herkes yaptığı her şeyi neden yapıyor? Mutlu olmak için yapıyor.
Mutlu olmak için, iyi hissetmek için.
Burada çok güzel söyledin. Burada mutlu olmakla iyi hissetmeyi, yani mutlulukla neşeyi karıştıran pek çok insan var. Örneğin kızım Nova. Bugün onu okuldan almaya gittim. Arabaya bindik. Daha arabaya yeni oturdu, kemerini yeni bağladı, dedi nereye gidiyoruz? Hani hangi eğlenceye gidiyoruz?
Okuldan çıktım.
Okuldan çıktım, sonuçta eğlenmem lazım. Ve dedim hani eve gideceğiz. Aa dedim ama işte ben evde. Bak, neşeli olmayı mutlu olmak olarak düşünüyor. Kendi yaşı için çok anlaşılır bir durum bu.
Evet.
Eğer o anda neşeli bir aktivite yapmıyorsam mutsuz olmalıyım ya da bu benim mutsuzluğumdur. Tamam. Ve ne yazık ki bu gibi bu durumda kalmış olan yetişkinler de var. O yüzden bunu dışarı ayırıyorum. Yani eğer senin için neşeli olmak, mutlu olmaksa sana kötü bir haberim var. Zaten çok şanslı bile olsan günde 10-15 dakika neşeli olacaksın. Bu da senin işte 24 saat, 23 saat 45 dakika ızdırap içinde olacağın anlamına geliyor. O yüzden sana üzüldüm. Ama burada bahsettiğim o değil. Burada Gerçekten de bir şeyler yaparak ya da kendini geliştirerek mutlu olma kavramından bahsediyorum. Ki söyleyeceğim şey şu: mutlu olmak mümkün olmayan bir şeydir. Mutluluk bir ütopyadır. Mutluluk bir imkansızlıktır. Değil mi? Yani kişisel gelişim anlamında işte mutluluk içinde, işte özünde, özün kendin, ruhunda ışık saç vesaire.
Evet, öyle değil miydi?
Hayır. Bunlar tamam çok güzel pembiş pembiş laflar ama mutluluk imkansız bir şeydir. Çünkü hayatımızda her zaman elde edemediğimiz şeylerin ızdırabını yaşarız. Bu bazen bir telefon almak, bazen bir ilişkiye başlamak. Yani bazen ne bileyim hani hacca gitmek bile. Hacca gitmeyi çok istiyorum ama bir türlü kur sırası bana gelmiyorsa ızdırap çekerim. Öyle ya. Deli gibi bekliyorum orada. Yani konu her ne olursa olsun elde edemediğimiz şeyin ızdırabını yaşarız. Ve hatta bu ızdıraptır bizi aynı zamanda kamçılayan ve elde etmek için çabalamamızı sağlayan ya da çabalamamızı mümkün kılan. Fakat elde ettiğin her şey elde ettikten sonra önemini kaybeder. Hatta çoğu zaman sıkıntıya dönüşür. Örneğin işsiz birisinin ızdırabı, iş arayan birisinin ızdırabı ki büyük bir ızdıraptır. Çalışmaya başladıktan sonraki çalışmanın sıkıntısı. Kahrolsun pazartesiler, keşke cumartesi gelse, işte patron kalleş, işçi kardeş. Satın almak istediğin herhangi bir şeyde o arzu ettiğin arabayı aldın, alamazsan ızdırap, almayı başardın. 3 gün sonra bu araba çok yakıyor, sağa çekiyor, işte kış lastiği değiştireceğim vesaire. Kavuşamadığın ilişkinin ızdırabı, kara sevda, işte Ferhat olsam dağları delsem. Kavuştuğun ilişkinin sıkıntısı. Bak bütün onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine diye biten masallar, o işte iki aşık ya da işte aşıkla maşuk neyse, onlar bir araya geldiği zaman hikaye biter. Çünkü sonrasında bir hikaye yok çünkü. Sonrasında kıymetli bir şey yok yani.
Sırf sıkıntı.
Sırf sıkıntı. Yani bu şey demek istemiyorum. Hani evlilik sıkıntılı bir şey demek istemiyorum. Yani evlilik yaşamın doğasında olan ve olması gereken bir şey. Ondan bahsetmiyorum. Ama taraflar birbirini elde ettikten sonra elde etmeden önceki o coşkulu ızdırabı Yaşamadıkları bir gerçek. Hatta onun bir adı bile var. Adına balayı diyorlar. 10 gün sürüyor, 15 gün sürüyor. Evlenenleri görüyorum mesela. Evlenmiş 2-3 hafta olmuş. Nasıl gidiyor evlilik diyorum. Evlilik işte diyor.
Hı.
Bak 2-3 haftada yani balayını hallettiler. Artık evliliğin şeyine döndü.
Sıradanlaştı.
Sıradanına döndü. Evlilik işte ne olacak? Neydi 3 hafta önce gözün dönüyordu. O gelinliği veya damatlığı giymek için ölüyordun. Bütün akrabalarınla papaz oldun filan vesaire. Yok. Evlilik işte. Dolayısıyla hayatta her zaman elde edemediğin şeyin ızdırabıyla ulaştıktan sonraki sıkıntı olmak zorunda. Yaşam hep böyle bir sarkaç gibi.
Hep mi öyle olmak zorunda?
Hep böyle. Elde edemediğin şeyler varsa onların ızdırabı esnasında tabii ki elde ettikten sonra asla asla sıkılmayacağım bundan demen çok normal. Bütün açların yemek yerken hayatta doymayacağım demesi gibi. Ve bütün tokların da ben bundan sonra yemek yemeyeceğim abi, ben kapattım o defteri demesi gibi. Elde ettikten sonra yaşadığın şey neredeyse her zaman sıkıntı. Burada bir şey daha görüyorum. İnsanlara bu durumda olan ya da bu durumu dışarıdan belli olan, yoksa belli olmasa da yani herkes bu durumda. Bu durumu dışarıdan belli olan insanlara karşı söylenen de bir şey var, duyuyorum, böyle tatminsiz deniyor. Tatminsiz birisi çünkü. Elde ettikleriyle tatmin olmasını bilmiyor. Hayır abiciğim, hayır ablacığım. Adam tatmin olmasını başarıyor. Adam tatmin oldu. Senin dediğin tatminsiz, elde ettikten sonra da coşkuyu yaşarsa o tatminsiz birisi. O normal bir insan. Elde ettiği şeyle tatmin oluyor. Tatmin olduğu için zaten artık coşkusu kalmıyor. Tatmin oldu, yani doydu. Yoksa yemek yemeye devam eden ve bir türlü doymayan bir aç değil. Doydu. Elde edemediğin şeyin ızdırabı. Düşün hayatında, ister diploma olsun, ister eğitimler. Mesela
Hı.
bileyim, bir okulu bitiriyoruz, diplomasını duvara asıyoruz. Yani bu diplomaları hangi tarihte aldığımı bile bilmiyorum. Ama almadan önce ne kadar önemliydi benim için. Şu anda bir şeysi yok.
Hangisi iyi peki? Izdırap çekmek mi, sıkıntı çekmek mi?
İşte burada anahtar orada başlıyor. Önce bence buradaki en zorlu süreç bu konuyu kabul etmek. Çünkü kabul etmesi çok zor bir şey. İnsanın egosunun canını okuyor bu. Çünkü egomuz bu konuda başka bir şey olduğumuzu düşündürmeye çok meraklı. Ama değilsin. Değilsin. Bütün elde ettiklerini düşün. Bütün elde ettiklerini, ki umarım elde edebilmişsindir, Elde edebildiğin her şey irili ufaklı. Onları elde etmeden önce yaşadığın şey bir ızdıraptı. Ve elde ettikten sonra sıkıntı. Yani bu ister bir materyal olsun, ister yani çocuklarımı çok seviyorum. Çocukta bile durum benzerdir. Çocuk sahibi olmak isteyip de olamayan birisinin ne kadar büyük ızdırap çeker.
Evet, o çok.
Olduktan sonra şükreder, sevinir.
Hı hı.
Bak hani sıkılır da çocuğu atar anlamında şey yapmıyorum. Ama artık bundan sonra hani sağlığı, sihati, eğitimi vesaire hoş geldin sıkıntı. Artık o ilk zaman yok.
Hı hı.
Olmaması lazım zaten. Yaşamın doğasına aykırı. Yoksa adama deli derler zaten. Yani delirmedikten sonra mutlak mutluluk imkansızdır. Bundan dolayı zaten en büyük sorun bundan çıkıyor. Orada bakıyorsun bir çift var. Eğer bir araya gelirlerse dünyadaki mutlak mutluluğu ulaşacağını düşünüyor. Daha önceden bunun olmadığını kendi ispatlamış olduğu halde olsun bir araya geliyor ve sıkılmaya başlıyor. Bunun gibi örnekler herkesin hayatında, herkesin tanıdığı herkesin hayatında sayısız örnek vardır. Yeter ki bakmak iste. Ama zordur bakmak. Her neyse. Bu durumda mutlu olmayı sağlayan şey aslında gelişimin kendisi olduğu sonuç çıkıyor ortaya.
Hı
Ancak eğer gelişimini, ilerleyişini sürdürebilirsen bu seni mutlu olmaya en yakın şeyi hissettiriyor. Eğer gelişimin durduysa, elde ettiysen
hı.
bittin.
O zaman ızdırap tarafı daha mutluluk verir.
Ya ama eğer ızdırapa takılı kaldıysan o zaman da işin çok zor.
Yani
Yani bunu bir sarkaç olarak düşün ki pek çok yerde böyle tarif edilir. İşte hayat bir sarkaçtır. Kimdi? Descartes. Hayat işte bir sarkaçtır. Elde edemediğin şeyin mutluluğu, ızdırabı, sıkıntısı. Aradaki döngüyü devam ettirebiliyor olmak. Kafana bir şey takman, onu elde etmek için çabalaman, elde etmen, kafana başka bir amaç takman. Burada şey söylemiyorum. İşte Ayşe ile bir araya gel ya da Ahmet'le sonra sıkıl, sonra işte Hasan'la Hüseyin'le devam et anlamında söylemiyorum.
yok, hedef belirli.
Hedef belirle, ilerle.
Evet.
Çünkü eğer hedefin o ilişkiyi yaşamaksa onu yaşadığın zaman da sıkılacaksın. Sana hayatını ilerletecek hedefler lazım.
Hı hı.
Yoksa mutsuzluk garanti. Bu tıpkı bisikletin pedalını çevirmek gibi.
Gitmeye devam etmek istiyorsan pedal çevirmek zorundasın. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Bazen dur dinlen. Ayaklarını şöyle dinlendir. Düz bir yola denk gelirsen, yokuş aşağı bir yere gelirsen biraz dinlendir. Ama pedal çevirecek olman mutlak şart. Çünkü o yokuş mutlaka bitecek. Yani giderken de gelirken de yokuş olamaz.
Evet.
Pedal çevirmeye devam edersen bu senin dengede kalmanı sağlayacak. Buradan ne sonuç çıkıyor? Atalet mutlak mutsuzluktur.
Evet.
Konfor mutlak mutsuzluktur. Çünkü konfor alanı ataleti sağlıyor. Eylemsizliği körüklüyor. Dolayısıyla konfor mutsuzluktur denklemine ulaşabiliriz. Eğer konforu bırakamayan birisiysen ki geçen haftaki standartta bunu ele alabiliriz. Yani konforda kalma tarafını, bu standardını, bunu sakın standart haline getirme.
Korku kısmı.
Konforda kalmamayı standart haline getir. Bir şeyi elde ettiğin zaman rahatlayacağını değil, elde etmenin ve gelişmenin kendisine. Sırf elde etmek de değil, gelişsin yeter ki. Bedenin gelişsin, zihnin gelişsin, bilgilerin gelişsin, fiziğin gelişsin, kimyan gelişsin, gelişmeye de ailen gelişsin, işin gelişsin. Yoksa hani bu dünyada elde ettikten sonra sıkıntısını yaşamayacağın kadar bir meblağ para yok. Yok. Hani her türlü sıkılıyorsun. Bu senin tatminsiz birisi olduğun için değil. Tam tersi. Tatmin olabilen birisi olduğun için. Yoksa keşke tatminsiz olabilsen. Hani böyle diye filan. Ama değil. Dolayısıyla mutsuzluk bu kötü lanetten çıkabilmenin şeyi arayışın devam etmesi. Bir şey yapmak. Yap. Ne yaparsan yap. Aman ne işe yarayacak ki demeyi bırak. Çünkü ne işe yarayacak? Çünkü mutsuzlukla lanetlenmiş durumdasın. Yaptığın şey yaşadığın mutsuzluğu aşmanı sağlayacak. Yoksa oturup da kimseye madalya taktırmayacak. Zaten derler ya mesela bunu yapsam ne işime yarayacak? Zaten pek çok insan çok fazla bir işe yaramıyor zaten. Onu yapman da çok büyük bir işe yaramayacak büyük ihtimalle. Ama kendi ızdırabınla baş edebiliyor olacaksın. Seni geliştirecek. Senin çok büyük ihtimalle o akşam ya da oradaki birkaç gün iyi uyumanı falan sağlayacak. Yoksa vatana millete çok bir faydası olmayacak yani. Bak etraftaki 100 tane eyleme bak, 99'unun kimseye faydası yoktur.
Evet.
Dolayısıyla bu paradokstan çıkmak için çabalamaya devam et. Çünkü çabalarsan, o pedalları çevirmeye devam edersen o zaman bu paradoksa düşmüyorsun. Yoksa madem ki insansın, madem ki hayatı düşünüyorsun, madem ki ne olduğunu ne bittiğini düşünüyorsun, eğer ilerlemeye devam etmezsen bu bataklığa düşersin. Ve bu bataklıktan çıkmanı sağlayacak olan bir ilacın veya terapinin olduğunu sanmıyorum. İlacın olmadığını biliyorum.
Hı.
Yani farmakoloji dünyası bunu işte 50 yıldan beri arıyor. Her bulduklarını aa bu en güzel ilaç bu filan diye kakalıyorlar ama yok yani hiçbir tanesi daha işe yaramadı.
Evet.
Hiçbir tanesi daha işe yaramadı. Öyle.
Sıra dışı sohbet olacağını söylemiştim.
Ha, sıra dışı sohbetler.
Bence hiçbir programda <laughs> yoktur bu.
Bak, buradaki mutsuzluk konusunu hatırlıyor musun? Yeniden Doğuş programını.
Evet.
Yeniden Doğuş programında insanları hani bir nevi ölmeden öldürmek gibi bir kavram var.
Hı hı.
Orada bile ne zaman ki yani oradaki bütün sistemin maksadı ne? Her şeyinden kurtul, kendinle baş başa kal, ölmüş olduğun o fenalığıyla yüzleş ve bugüne kadar önemsediğin şeylerin, üzülürüm, sıkılırım, yorulurum, yanlarım ağrır falan gibi önemsediğin şeylerin o durumundayken ne kadar önemsiz olduğunu gör, pişman ol, allak bullak ol. Sonra birisi tabutun kapağını açtığında yaşasın, benim ikinci bir şansım var, ne kadar çok şey yapmamışım ben demek ki de ayağa kalk ve yapmadıklarını yap.
Hı. Neye odaklanacağını seç.
Neye odaklanacağını seç ya da ilerleyişin kendisine odaklanmayı seç.
Hı hı.
Çünkü o orada çok büyük ihtimalle hiçbir şey yapmamanın pişmanlığını yaşadın ya da hani ulan ölünce ya da eğer öldüğümde bilincim olmuş olsa bunları yapmamış olmanın pişmanlığını yaşayacağımla yüzleştin. Yani mutsuzmuşsun demek ki.
Ya da vaktimi ne çok boş şeye harcıyorum. Ya da üzüntüye, kaygıya vesaire.
Artık. Ama böyle bir paradoks var.
Evet.
Ve bunu aşmak için sadece ilerle. Hangi konuda ilerlediğinin çok bir önemi yok.
Evet.
İşte böyle. Bunu yapmadıktan sonra ne yaparsın bilemiyorum. Ha, milyon tane terapi var. Milyon tane ekol var. İşte milyon tane masaj var. Milyon tane, milyon tane milyon var. Ama o şeye ulaşabileni görmedim.
Kendini gelişimin kendisine bırakanlar dışında. Gelişimin kendisine bırakanlar dışında.
Mesela hedefine ulaştın. O hedefi geliştirmek için bir şeyler yap.
Tansel, hatırlar mısın? 6 tane ihtiyaçtan bahsediyorduk. İşte bir net bir hedefin olması lazım vesaire.
Evet.
Netlik çok önemli. Tabii ki çok önemli. Net bir hedefin yoksa ne yapacağını bilemiyor olma halinde hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
Ama net bir hedefe ihtiyacın olduğu kadar belirsizliğe ihtiyacın var. Dolayısıyla benim ikisini birleştirdiğimde aslında sonsuz hedeflere ihtiyacım var. Yani spor mu yapıyorum? Bisepsim 50 santim olsun. Eğer hedefin buysa 49,5'a geldiğinde yapmayı bırakırsın artık. Çünkü sonlu bir hedefin vardı. Senin orada sonsuz bir hedefe ihtiyacın var. İşte şöyle gözüksün, böyle gözüksün filan fıstık gibi. Ama yani bu bahsettiğim hedef hani mantıklı olduğundan bahsetmiyorum. Hatta varsın mantıksız olsun. Yeter ki seni çekmeye devam etsin ve sonsuz bir hedef olsun. Kilo vermeyi mi hedefliyorsun? İşte 65 kiloya gelene kadar filan deme. Her yerde harika gözükmek gibi bir hayalin olsun. Sonsuz bir hayal olsun bu. 40 yaşında mısın? 40 yaşında kilonu değil, 70-80 yaşında da hala çok fit olmayı hayal et. Hedefin sonsuz olsun. Yoksa o hedefe ulaştığın zaman sıkılacaksın.
Evet.
Hedefe ulaştığını pizzayla kutlayacaksın. Kulağa ne kadar tuhaf geliyor değil mi? Bak herkes aynısını yapıyor. Ve burada sevimsiz bir şey daha var. Eğer sen hayatında hiçbir başarıya ulaşamadıysan, ki ne yazık ki öyle insanlar var. O zaman bahsettiğim şeyi zerre kadar anlamayacaksındır. Öyle ya, her şey yarım kaldıysa, her şey kursağımda kaldıysa, hayat bana baştan sona elde ettikten sonra, yani kapitalizmin tipik düzeni, al şu telefonu senden mutlusu olmayacak durumunu pompaladı ve ben o telefonu bir türlü alamadıysam, bir türlü ona ulaşamadıysam, işte hak etmeyen ya da işte alçaklar, hainler onu alabildi ama ben alamadıysam, bu söylediklerim büyük ihtimalle deli saçması gibi gelme ihtimali daha fazla.
Evet. Hı.
Ama zaten o durumda beni buraya kadar dinleyeceğini sanmıyorum. Ah, ben yıllar önce konuşan bir araba yaptım.
Evet.
Televizyoncular geldi. 2003 senesiydi. Tam bu HSBC Bankası'nın bombalandığı zamanlarda.
Hı.
Tam o dönemde. Kameramanlar geldi. Televizyon çekimleri, akademik çevreden pek çok takdir, tebrik vesaire, böyle alkışlar. Aa, onu da yapıyor, bunu da yapıyor. 2003 senesi için öyle çok güzel bir çalışmaydı. Herkes gitti. Son mesajlar geldikten sonra arabaya bindim, arabayı park etmek için. Ki araba bütün ses komutlarıma cevap veriyor. Benimle konuşuyorken gittim, cam düğmesi elimle kapattım.
Ben arabaya camı kapat bile demedim. Proje bitti çünkü.
Ne oldu peki?
Bitti.
Boşluk hissi mi?
Boşluk hissi. Kocaman bir boşluk hissi. Hadi daha sonra arabaya birkaç özellik daha ekledim. Ama bu kocaman boşluğu kapatmadı. Çünkü proje bitti çünkü. Ay sevinmedim mi? Sevindim. Ama sevinme dediğin nedir ki? 15 dakika sürer. Bir acayip sen 15 gün sürer. Hani Hint filmlerinde var ya, herkes acayip böyle. Bir hafta 10 gün seviniyorlar filan.
Evet.
Onda bile bir hafta 10 gün sürer yani. Öyle bir sevinme yok ki. Böyle 7-24 ha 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 filan delirdi derler adama. Sevinme dediğin şey ya da hedefe ulaşmanın tatmin dediğin şey belli bir süre sürer. Ve çoğu zaman hayretinden çok daha kısa sürer. İnsanlara bakıyorum, evleniyorlar, çok güzel filan böyle. Su gibi bir gelinle pırıl pırıl bir damat. Evliliğin yani o düğünlerin son dakikalarında herkes birbirinin yüzüne domuz gibi bakıyor. Herkes böyle bir şey. Bitti çünkü yani sevindiler bilmem ne işte biraz para takıldı, biraz bir şey yapıldı, bitti.
Bizim programımız da bitiyor.
Bitiyor. Ha iyi ki Onlar ermiş muradına.
Onlar ermiş muradına. Biz çıkalım kerevit.
Biz çıkalım kervetine. İlerleyişi devam ettir. Sonsuz hedefler bul kendine. Varsın ütopik olsun, saçma olsun, deli saçması olsun. Duyanlar aa deli misin sen filan desin. Ne olacak ki?
Evet.
Yani hiçbir şeyin suç olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Bak bu dünyada hiçbir şey suç değildir.
O da başka bir program konusu olsun.
O da başka programda. Onu kısaca söyleyeyim. Hiçbir şey suç değildir. Suç kimin yaptığına göre belirlenir. Eylemlerin hiçbir tanesi suç değildir.
Hmm.
Adam öldürmek bile. Eylemin kendisi suç değildir. Devletin izin vermediği kişiyi öldürmek suçtur.
Hmm.
Neyse.
Tamam.
Sonra konuşuruz.
Güzelce beyinleri yaktıktan sonra
Peki.
<laughs> o zaman teşekkürler hocam.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Haftaya yine birbirinden sıra dışı konularla başka bir Korhan Özduru ile Bence programıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.